İnsanlar ilk suçu icat ettiğinde hemen heyecanlandılar ve cezayı da icat ettiler. Ama çok saçma cezalar verdi. Mesela Prometheus gitti ateşi çaldı diye etmediğini bırakmadılar insana. Günümüzde ise nasıl oluyor? Gidiyorsunuz arkadaşınıza diyorsunuz ki hacı çakmağın var mı? Ateşini veriyor, siz de alıyorsunuz, kullanıyorsunuz. Fark etmeden cebinize atıyorsunuz. Eve bir geliyorsunuz arkadaşınızın çakmağını çorlamışsınız. Ya bu suç olabilir mi? Yani adamı gittiler dağda taşta kurda kuşa yem ettiler. Biraz fevri bir davranış. Her bakkalda var bu çakmak. Suç çeşidi zaman içerisinde değişebiliyor. Mesela bir dönem kardeş katli vacipken, yani kardeşini öldürmemek suçken, şimdi öldürsem herhalde suç.
Suç aslında eskiden de suçtu muhtemelen ama belki cezası daha hafifti. Adam öldürmek her yerde suçtur. Eskiden de suçtu.
Kaç yıl yatmıştır ki Fatih?
O gün o kanun onu suç olmaktan çıkarmış olabilir.
Ama demin dediniz ya, suç tanımlayabilmemiz için kanunda yazması gerekiyor.
Doğru.
E o zaman kanunu da değiştirebilirse suçun tanımı da değişebiliyor.
Çok doğru.
O zaman bir şeye suç diyemiyoruz hiçbir şekilde.
Teoriye girmek istemiyorum ama örneğin biz Kara Avrupası hukuk sistemine tabi bir ülkeyiz. Yani kanunda varsa suçtur, yoksa suç değildir. Ama işte Anglo-Sakson hukuk sistemine tabi olan örneğin İngiltere, Amerika gibi yerlerde elbette onların da kanunları var ama örf adet kuralları geçerlidir. Yani babaya el kaldırılmaz. Bunun bir cezası vardır. Bu eskiden de eskiden belki taş olunurdu.
Taş olur falan gibi. Gibisine.
Onun cevabı oydu ama
O zaman yani bizim Anglo-Sakson olmayan e, hukukumuza göre
önce teoriye girmek istememiştim onun için.
yani bir suçumuzun bir tanımı yok.
Var. Ceza kanunumuzda suç olarak tanımlanmış eylem suçtur.
Tamam avukat bey, hani mesela dediler ki cam filmi çekmek suç değil arabalara. Herkes cam filmi çekti. Sonra dediler ki cam filmi çekmek suç dediler. Cam filmi çekmek suç mu değil mi?
Şimdi cam filmini ne zaman çektiğinize bağlı. Suç olarak tanımlandığı zaman da çektiyseniz suçtur.
Suçun geriye dönük şeyi yok mu?
İşlediği anda suç olmayan bir fiil daha sonra suç olarak tanımlanırsa orada bireyin kazanılmış bir hakkı var. Yani geriye dönülmezlik ilkesi diyoruz biz ona.
Ha.